Mehri hidayet olan, adağı evladı olan, yuvası medrese olan bir yiğit kadın Ümmü Süleym'i konuşacağız bugün. Gerçek adı Rümeysa binti Milhan'dı. Müthiş bir ailenin en muhteşem duruşa sahip ferdiydi. Kıbrıs seferine katılan ve orada şehit olan Ümmü Haram onun küçük kız kardeşiydi. Diğer iki erkek kardeşleri Haram ve Süleym ise Kur'an hafızlarına kurulan pusu ile biri Mauna olayında şehit düşenler arasındaydı. Ümmü Süleym'in çocuklarına gelecek olursak hepsi birbirinden alim, birbirinden civan mert sahabelerdi. Bera bin Malik gibi bir fedakar kahraman onun oğluydu mesela. Enes bin Malik gibi bir peygamber hizmetkarı da diğer oğluydu. Bütün çocukları alim, bütün çocukları kahramandı. Kayınbiraderi Uhud'un arkasından cennet kokusunu alan, herkesin peygamber öldürüldü sandığı bir esnada niçin oturup ağlaşıyorsunuz? Kalkınız ve onun öldüğü yolda siz de ölünüz deyip düşman saflarına saldırarak şehit edilen Enes bin Malik'in amcası Enes bin Nadr idi. Ümmü Süleym annemiz cahiliye döneminde Malik bin Nadr ismindeki bir müşrik ile evlendi. Çok da mutlu bir evlilikleri vardı. Fakat gün gelecek, Mekke'den yayılan iman nuru Medine'ye sıçrayacak, Esad bin Zürare'nin vasıtasıyla Medine'nin kalbi İslam'la atmaya başlayacaktı. Medine'de ilk Müslüman olanlardan da Ümmü Süleym. Ümmü Süleym'in Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam henüz Mekke'deyken Ensar'dan ilk Müslüman olanlarla birlikte İslamiyet'i kabul etmesine ve oğullarına İslam'ı öğretmesine çok kızan kocası Malik bin Nadr Medine'yi terk edip Suriye'ye gitti ve giderken yolda kan davası düşmanlarından biri tarafından öldürüldü. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretini Medine'ye yapmıştı. Herkes onu kendi evinde misafir etmek için birbiriyle yarışırken devesinin yularını kendi evine çekmeye çalıştıklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bırakın o memurdur, Allah tarafından yönlendiriliyor demişti. Nebiler Nebisi'nin Aleyhisselatü Vesselam devesi Kasva bugün Mescid-i Nebevi'nin bulunduğu yere çökmüştü. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babasının kabrinin bulunduğu Neccaroğulları mahallesinde durmuştu. Ümmü Süleym de Beni Neccar mahallesindendi. Heyecan had safhadaydı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretini Medine'ye yaptı yapalı herkes peygambere hediyeler götürüyor. Parası ve malı olmayanlar Mescid-i Nebevi'nin inşaatında çalışıyorlar, taş taşıyorlardı. Kısacası herkes bir şeyler yapma gayretindeydi. Ümmü Süleym götürecek bir hediye bulamadı. O da biricik Enes'ini kolundan tuttuğu gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna götürdü. Ya Resulallah dedi. Ben fakir ve güçsüz bir kadınım. Ne sana getirebilecek bir malım ne de inşaatta taş taşıyabilecek bir gücüm var. Benim tek dünyam bu evladım. Buyur sana feda olsun ya Resulallah dedi ve böyle diyerek adak adarcasına evladı Enes'i Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hediye etmişti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edene kadar yirmi sene boyunca Enes artık Hadimün Nebi yani peygamberin hizmetkarı olarak anılacaktı.
Bedir, Uhud, Hendek nere derseniz Enes bin Malik hep Nebiler Nebisi'nin yanındaydı. Peki nasıl oluyor da bugünün insanı çocuklarına ufacık bir isteklerini bile yaptıramazken Ümmü Süleym küçücük Enes'i bir başkasının yanına bıraktığında o küçücük çocuk hiç itiraz dahi etmiyor. Bundan sonra tanımadığın bir evde yaşayacaksın ve burada büyüyeceksin dediklerinde hiç itirazda bulunmuyor. Çünkü o da Nebiler serverine aşık. Peygamberimizin dergahına girmeden evvel anasının taliminden geçmiş. Ana medresesinde Allah ve Resulünün aşkını dinlemiş. O aşk ile oturmuş, o aşk ile kalkmış, o aşk ile uyumuş. Sofrada Peygamber aleyhissalatü vesselam konuşulmuş. Gece yatırılırken Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam anlatılmış. Böyle büyüyen Enes de seve seve, aşkla, muhabbetle Resul-i Ekrem'in yanında ona hizmeti kabul etmiş ve seve seve yapmış. Peygamberimiz de onu öz evladı gibi sevmiş. Ona dualar etmiş. O duaların bereketiyle Hazreti Enes çok uzun bir ömürde çok bolluğa ve berekete mazhar olmuş. Medine'nin en kıtlık zamanlarında dahi ne kıtlık ne yokluk yaşamış. Yüzden fazla evladını toprağa kendi elleriyle koymuş. Ve ilimde zirveye onun mübarek dualarıyla çıkmış. Esas dikkat çeken husus Ümmü Süleym'in çocuğunu İslam yoluna adaması, feda etmesi. Bu tam bir kahramanlıktır. Bugünün annelerine ders niteliğinde bir davranış. Bugün şöyle bir etrafınıza bakın, kaç anne bunu yapabilir? Maalesef çok yaygın olarak gözlemlediğimiz şey bunun tam aksi. Oğlunun ahiretine çalışmasına mani olup dünyaya sevk etmek bu zamanın bir hastalığı. Aman üniversite sınavını kazansın diye çırpınıp da ahiretine gelen zararları umursamamak bu asrın bir akıl tutulması. Bırakın ilim yoluna teşvik etmeyi, bu yolda yürüyene, bu yolda yürümeye çalışana bile engel olmak için en büyük mücadeleyi şeytan değil, İslam düşmanları değil, anne babaların yaptığına şahit olabiliyoruz bazen. Böyle bir asırdayız maalesef. Elbette böyle olduğu sürece Enes bin Malikler yetişmez. Nasıl yetişsin? Musab olmak isteyenler namazını banyoda gizlice kılarsa, anne babaları kendilerini Müslüman dediği halde evladını sabah namazına kaldırmayıp sabah sınavına telaşla kaldırırsa çok şeyler oturup düşünmek gerekir. Üniversiteye girmek mi daha önemlidir, cennete girmek mi daha önemlidir? Bunu bir oturup düşünmek lazım. İstisnalar elbette var. Ümmü Süleym ruhlular çok az da olsa var. Mesela bir tanesi de yakın zamanda vefat eden annemdir. Allah ondan razı olsun, onun rahmetiyle muamele etsin. Tıpkı Ümmü Süleym gibi kolumdan tutup Allah yoluna beni koyandır. Allah ondan da, Ümmü Süleym anamızdan da razı olsun. Bana da Ümmü Süleym'in oğlu Enes gibi peygamber hizmetkarı olmayı nasip eylesin. Bir gün Medine'nin saygın, varlıklı, güzel yüzlü isimlerinden biri Ümmü Süleym'in kapısını çalmıştı. Medine'de hangi kapıyı çalsa, hangi kadınla evlenmek istese herkesin koşarak kabul edeceği Ebu Talha kendisiyle evlenmek isteyince Ümmü Süleym kabul etmedi. Ebu Talha sordu. Eğer çocuklarından dolayı kabul etmiyorsan hiç merak etme. Senin çocukların benim çocuklarımdır dedi. Ve teklifini yineledi. Ama Ümmü Süleym yine kabul etmedi. Ebu Talha yine sordu. Eğer mehir konusunda çekincen varsa merak etme. Ne kadar mehir istersen verecek kadar malım var. Medine'de senden daha çok mehir alan olmayacak dedi.
Ama Ümmü Süleym yine kabul etmedi. Ebu Talha yine ısrar etti. Çekincen nedir? Neden kabul etmiyorsun deyince Ümmü Süleym söze girdi ve şu kahramanca yürek isteyen sözleri söyledi. Sen müşriksin. Benim eski kocam da müşrikti ve biz İslam'ı seçtik diye bizi çocuklarımla ortada bırakmıştı ve terk etmişti. Sen iman etmediğin sürece seninle evlenemem. Eğer iman edersen Allah şahidimdir ki senden bir kuruş bile mehir almayacağım. Bir düşün, Allah'ın yarattığı ağaçtan bir kısım tahtayı alıp put yapıyorsunuz, ona tapınıyorsunuz, diğer kısmını da yakıyor veya ayaklar altına koyuyorsunuz. Sen akıllı bir adamsın Ebu Talha. Bu işin neresinde akıl var? Gel Allah'a iman et. O zaman seninle hiçbir dünyalık istemeden evleneceğim dedi. Ebu Talha makul bir insandı. Dışarı çıktı. Düşünmeye başladı. Ümmü Süleym gerçekten de haklıydı. Kendisine dahi faydası olmayan aciz putlar bize ilah olamazdı. Bu nasıl bir dindi ki bir kadının tek sosyal güvencesi olan, tek sigortası olan mehrinden vazgeçiriyordu. Nasıl bir din ki dünyayı elinin tersiyle ittiriyordu. Demek bu hak bir din diye düşündü. Hemen Musab bin Ümeyr'in yanına gitti. İslam'ı öğrendi ve şehadet getirip Müslüman oldu. Tekrar Ümmü Süleym'in yanına döndü. Şartını kabul ediyorum. Müslüman oldum ve karşına geldim. Teklifimi kabul ediyor musun dedi. Ümmü Süleym gülümsedi. Evlenecek olmasından öte bir imana vesile olduğu için, ebedi bir hayatın değişmesine vesile olduğu için gülümsedi. Zira Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duymuştu. Bir kişinin hidayetine vesile olmak, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Sonsuz azaptan kurtuluş, sonsuz saadete eriş meselesinden daha büyük bir mesele var mı? Bir fırsatını bulup her yerde Allah'ı anlatmak lazım diyordu o önden gidenler. Peki ya biz? Biz kaç kişiye vesile olduk? Kendimize soralım dostlar. İmanlar yanıyor. Sokaklar alev almış. Sokaklarda yangın var. Lavdan nehirler gibi adeta caddeler cehenneme akıyor. Etrafımızda insanlar cehenneme koşarken hiç mi sızlamıyor içimiz? Hiç mi yanmıyor yüreğimiz? Bu selde boğulanlara bir tutunacak dal olsak, en azından çabalasak, Allah'ın huzuruna hiç değilse elimiz boş gitmesek. Emin olun bundan daha büyük bir dava, bundan daha önemli bir mesele yok. Üstad Bediüzzaman'ın da dediği gibi karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşarken yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona takılmış. Ne ehemmiyeti var? Bu müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar görüşler, dar düşünceler. Yangın var kardeşlerim. Görmezden gelmeyin. Sokakların üstünde, mahallelerin üstünde, şehirlerin üstünde yangın var. Bu yangını söndürmeye koşmak lazım. Her şeyi fırsata dönüştürmeliyiz. Evliliğimiz, işimiz, okulumuz, selamımız, komşuluğumuz, ticaretimiz, hatta ölümümüz bile Allah'ı hatırlatmalı. Biz yangını söndüren olmalıyız.
İşte bu derdi taşıyan Ümmü Süleym bu derdin gayretiyle gülümsüyordu. Onun mehri hidayet olmuştu. Evliliği bir imanın kurtulmasına sebep olmuştu. Tıpkı yavrusunu İslam yolunda feda edişi gibi tüm vesileler ile Allah'ın rızasını kazanma fırsatını kolluyordu. Ümmü Süleym'in mehri tüm Medine'de dillere destan olmuştu. En hayırlı mehir Ümmü Süleym'in mehridir diyorlardı. Ebu Talha'nın bir orduda bulunması bin kişinin bulunmasından daha hayırlıdır demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve buna Ümmü Süleym annemiz böyle vesile olmuştu. Ümmü Süleym anamız Ebu Talha ile evliliklerinden bir süre sonra hamile kaldı. Ama o haliyle dahi cihattan geri durmadı. Hiç kimse onu çağırmamasına ve kendisi de mecbur olmamasına rağmen Uhud Savaşı'na kadın haliyle hem de hamile haliyle katılıyor, su taşıyor, yemek yapıyor, yaralılarla ilgileniyor ve gerektiğinde Müslümanlar zorda kalınca kılıcını çekiyor, Nesibe anamız gibi Allah Resulü'nü korumak için küffara karşı kılıç sallıyordu. Benzer bir görüntü Mekke'nin fethinde ve hemen akabinde gerçekleşen Huneyn Savaşı'nda yaşanmıştı. Yine hamileydi ve o haliyle savaşa katılmıştı. Bir de yanına bir hançer almıştı. Yeni Müslüman olan ve hatta bir kısmı henüz Müslüman olmamış olan ön birlikler düşmanın ok yağmurundan korkup gerisin geri kaçmaya başlayınca Ümmü Süleym hançerini çekip havaya kaldırarak "Ey Müslümanlar! Neyden, neye kaçıyorsunuz ey korkaklar? Siz cennetten mi kaçıyorsunuz? Allah'ın Resulünden mi kaçıyorsunuz?" diye bağırmıştı. Bir yandan da Allah Resulü'nün yanına yürüdü. Kocası Ebu Talha da oradaydı. Kocasına döndü. Vallahi sen burada olmasaydın, kaçanlar arasında olsaydın elimdeki hançeri önce sana vuracaktım dedi. Ebu Talha gülümseyerek "Ya Resulallah, Ümmü Süleym'in elindeki hançere bakın" dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ne yapacaksın o hançeri ey Ümmü Süleym?" diye sorunca "Ya Resulallah, gelirken kendime söz verdim. Eğer sana bir şey olursa bu hançerle seni koruyacağım. Ama yeni Müslüman olanlar kaçışınca diğerleri de kaçmaya başladılar. İzin verin bu hançeri kaçan korkaklara vurayım ya Resulallah dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Sen onlara bakma. Sen kendi iyiliklerini çoğaltmaya bak" dedi. Bu söz aslında çok önemli bir ahlak dersi. Biz de bazen Allah için bir şeyler yapmaya niyetlendiğimizde hiçbir şey yapmayanlara takılır gözümüz. O niye yapmıyor, bu niye yapmıyor diye el alemle uğraşmak, onları çekiştirmek isteriz. Veya İslami bir hizmet yapacağımız sıra bir gayretsiz görsek hemen şevkimiz kırılır. O yapmıyor, ben neden yapayım, neme lazım deriz. Biz de kendimizi tembelliğe atarız. Külli hizmetler, büyük hayırlar böylece atıl kalır. Biz de nasipsiz kalırız. Peygamberimizin bu ahlak dersini alırsak sağa sola bakmayız. Kim ne yapmış veya kim ne yapmamış ilgilenmeyiz. Sadece kendi işimizi doğru yapmaya bakarız. Neyse dönelim Uhud Savaşı'na. Ümmü Süleym anamız o çetin Uhud Savaşı'ndan sonra doğum yaptı. Kocası Ebu Talha ile çocuğuna Ebu Umeyr ismini verdiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem uzaktan akrabalık bağı, hem süt bağı, hem de aile dostluğu hissettiği için sohbet etmek maksadıyla evlerine uğrar. Bazen kaylule uykusunu orada uyur, bazen yemeklerine misafir olur, bazen beraber namaz kılardı. Hepinizin çok iyi bildiği bir hikaye o evde yaşanmıştı. Ebu Umeyr'in Nugayr isminde bir kuşu vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o eve her uğradığında "Ya Umeyr, senin Nugayr ne yapıyor, ne alemde?" diye kuşunun Hatrını sorar. Küçük Umeyr de ona kuşuyla ilgili maceralarını anlatır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da gözünü kırpmadan heyecanla dinlerdi. Bir gün Enes bin Malik, üvey kardeşi Umeyr'in kuşu Nugayr'ın öldüğünü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük bir üzüntüyle taziye vermek için Umeyr'e uğradı. Koskoca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçücük bir çocuğun kuşunun ölmesinden dolayı taziye verecek kadar hassas bir yüreğe sahipti. Umeyr'in başını okşaması onun çocuk yüreğinde büyük bir teselli olmuş, üzüntüsünü almıştı. Ebu Umeyr'in kuşu vefat ettikten kısa bir süre sonra Ebu Umeyr de hastalandı. Babası Ebu Talha bir süreliğine ticaret amacıyla yolculuğa çıkmıştı. Ebu Umeyr'in zayıf bedeni bu hastalığa dayanamadı ve vefat etti. Ebu Talha da o gün eve dönecekti. Ümmü Süleym kocası yolculuktan gece saatlerinde yorgun döneceği için onu bu acı haberiyle daha fazla yormamak için kendi elleriyle çocuğunu yıkadı, kefenledi ve evin bir tarafına gizledi. Gerçekten öyle bir hassasiyet, öyle bir metanet ki tarifi bile çok zor. Evdeki herkes de tembihledi. Katiyen bu durumu kocama söylemeyeceksiniz dedi. Ebu Talha gelince oğlunun hastalığı nasıl oldu diye Ebu Umeyr'i sordu. Ümmü Süleym de eskisinden daha iyi dedi. Ümmü Süleym cennete gittiğini kastetmişti. Kocası anlamayarak elhamdülillah dedi. Yemek yediler, istirahat ettiler, geceyi birlikte geçirdiler. Sabah olduğunda eşine şu soruyu sormuştu Ümmü Süleym. Ey Ebu Talha, komşuya bir şey emanet edilse, sonra emaneti geri almak istediğimizde komşu onu geri vermek istemezse bu duruma ne dersin? Ebu Talha kaşlarını çattı. Olur mu öyle şey? Bu nasıl komşuluktur? Emanet sahibinindir dedi. Ümmü Süleym açıkladı durumu. Evladımız Ebu Umeyr de Rabbimizin bir emanetiydi. Onu dün sen gelmeden önce bizden aldı. Ebu Umeyr vefat etti. Ebu Talha çok sevdiği oğlunun ölüm haberi karşısında ızdırap duyarken bir yandan da karısının bu tavrına çok sinirlenmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gitti. Acı haberi ona verince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerinden yaşlar döküldü. Çok üzülmüştü. Gözyaşlarını silerken Ebu Talha dün gece olanları anlattı. Ya Resulallah, bu yapılacak iş mi dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Süleym'in o davranışını takdir etti. Ona dualar etti. Allah sizin o gecenizi mübarek eylesin. O gece Allah size bir erkek evlat daha verdi dedi. Ümmü Süleym hem çok ferasetli hareket etmiş hem de kalp gözüyle hissetmiş olsa gerekti. Ebu Talha hanımının kıymetini bir kez daha anladı. İşte o çocuğa hamilelik evresinde Mekke fethi oldu. Huneyn'de o hamilelik haliyle kahramanca bulundu Ümmü Süleym. Hançerini çekti. Kahramanca sözler söyledi. Ve Huneyn'den sonra da doğum yaptı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuk doğduğunda onu istedi. Kucağına aldı. Abdullah ismini verdi ona. Kulağına ezanını okudu. Acve hurmasını yiyip mübarek ağzından bebeğin ağzına koydu. Tahnik ismini verdiğimiz sünneti yerine getirdi. Ve Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cennete girdim. Dolaşırken bir ayak sesi duydum. O ayak sesinin sahibini göreyim diye şöyle bir döndüm. Bir de baktım ki o kişi Rümeysa binti Milhan, yani Ümmü Süleym'di dedi. Alemlere rahmet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu cennetle müjdelemişti. İşte ona bu makamı kazandıran onun imanda, teslimiyette, istikamette ortaya koyduğu dosdoğru çizgiydi. Evladını da feda etmişti. Annelik duygularını da feda etmişti. Malını da feda etmişti. Ömrünü de feda etmişti. Ve peygamber duasını almıştı. Ne mutlu Ümmü Süleym'in bıraktığı yolda ayak izlerini takip edene. Ne mutlu İslam yolunda hem malını hem canını hem de cananını feda edene. Ne mutlu cennet müjdesine koşanlara. Ne mutlu peygamberinin yüzünü güldürenlere. Allah'a emanet olun.